Evet efendim. Asansör pozu veriyoruz. İstanbul Festivali'ne gidiyoruz. <laughs> Pozunu kes. Sandalyesiyle hazır olan bir birey. Diğer kız nerede? Diğeri nereye gitti? Bak bak gidiyor, uzaklaştı, bak gidiyor gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Nereye gidiyorsun? Ay. Amca. Evet efendim, gidiyoruz. Hazırız ergenlerle beraber. Çekiyorum. 10 yıldır İstanbul'da yaşayıp da <laughs> buraya ilk defa gelmemiz, burada değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Çekeceğim. Bak bu basketbol şeysi. Şurada basketbol oynuyorlar. İlk önce dondurma aldık arkadaşlar. Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Bence güzel. Ay her yerde sıra var. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar her yerde sıra var. Çok fazla stand var. Çok fazla işte değişik değişik yiyecek, içecek. Her markanın böyle minik böyle standını yapmışlar ki free şeyler dağıtıyorlar böyle çekiliş. Çok güzel çıkıyor ya. Bir tane normal. Eğleniyor musunuz? Emekli teyzeler. Biz yaşlanmışız. Bizden geçmiş arkadaşlar.
Affet bu gece ölmek istedim. Ben de bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Doğum günü.
Aman Allah, kim bilir kim verdi.
Officially bildiriyorum. Aleyna konseri bitti. Götürmüyor kafayı arkadaşlar. Belirli bir yaştan sonra götürmüyor. Biraz Edis'i dinleyip gideceğiz. Ama buralar bayağı güzel, eğlenceli yani. Görünüyor mu? Bakın burada aç. <laughs> Hala yemekler. Ben patates kızartması istiyorum.
İstanbul Festivali kocaman bir alkış gelsin. Çıldır! Hoppa! Hop, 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 hop.
Yemek var. Kahveler var. Hazırız. <laughs>
Sahibine gel güzelim, ben aldım bir akım affetim. Ne var ne yok meziyetim, gel göstereyim. Yarınlar yokmuş gibi yapalım çat, hemen olsun olacaklar.
İstanbul Festivali'nin ikinci günü çok heyecanlıydık. Birkaç küçük teknik aksaklık yaşadık ama umarım.
Setim boynu bükük.
Şarkılar sesi. Çok tatlısın, çok.
Onlar bilmez, onlar bilmez. Sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Günden güne zor inan bana. Acım karışır teninin kavruna.
Edis'in en sevdiğim şarkısı bu olabilir. Umarım şey yemem, neydi o? Umarım telif yemem bunları koyarken. Ama çok güzel. Çok tatlı Edis.
Hala çalıyor, hala bitmedi ya. Ama çok güzeldi gerçekten. Edis müthişti. Şarjı bitmek üzere, o yüzden kapatacağım. Dedi. Bak hala çalıyor. Biz çıkıyoruz, hala çalıyor. Yani ben 1,5 saat çıkar söyler, hani maksimum durur gider diyordum ama şu an 1,5 saati geçti. 2 saate yakın, gece neredeyse 12 şu an. Adam müthiş bir sahnesi var gerçekten harika. Umarım telif yemez şu arkadaki müzikten dolayı. Harika bir festivaldi. 500 liraya hem Aleyna'yı hem de Edis'i dinlemiş olduk canlı şekilde. Ve burada yiyecek her şey var. Yani yiyecek içecek her şey var. İçeriye içecek bir şey almıyorlar. Çok da güzel güvenlik kontrolü falan da vardı. Kesinlikle gelin. Bu hafta devam ediyor. Tipime bakar mısın ya? Bir geldiğimiz bir de gittiğimiz tipim yani. Şu an homeless'a benziyorum. Lütfen benim homeless tipimi bir çeker misiniz?
Nedenle?
Homeless'lara.
Nasıl sevgilim ben? En güzel günüm. Çalarım, söylerim.